Big Bang, evrenin yaklaşık 13,8 milyar yıl önce tek bir noktadan başlayarak genişlediğini öne süren bir teoridir. Kur'an'ın Enbiya suresinin 30. ayetine kulak verelim. İnkar edenler, gökler ve yer bitişik iken onları ayırdığımızı ve her canlıyı sudan yarattığımızı görmezler mi? Hala inanmayacaklar mı? Bu ayetteki göklerle yer bitişik iken onları ayırdığımız ifadesi Big Bang teorisinin temel fikriyle çarpıcı bir şekilde örtüşüyor. Bilim insanları da evrenin başlangıcında tüm maddenin ve enerjinin tek bir noktada toplandığını ve ardından büyük bir patlamayla Big Bang genişlemeye başladığını söylüyor. Big Bang teorisi, evrenin başlangıcını ve gelişimini açıklayan en kabul görmüş bilimsel modeldir. Bu teoriye göre evren sürekli olarak genişlemekte ve soğumaktadır. Bu genişleme, gök cisimlerinin birbirinden uzaklaşmasıyla gözlemlenebilmektedir. Kur'an'daki bu ayet, evrenin başlangıcında göklerin ve yerin bitişik olduğunu, yani tek bir noktada toplandığını ifade eder. Daha sonra bu bitişik durumdan ayrıldıkları, yani genişledikleri belirtilir. Bu, Big Bang teorisinin özünü yansıtmaktadır.